Abi ultim var, yok ederiz. Ultim var. Ön, önde oyna, önde oyna. Ye- Yemleyelim, önde oyna. Hadi Fizz. Fizz atla içine. Fizz E ile atla, ulti atacağım sana.
Atlayacağım bir saniye. Ama A D C parçası.
Atlasana oğlum. Çık şimdi, sat onu, sat onu. Ulti atmayacağım. Yalan söyledim. Yalan söyledim. Atmayacağım ulti. Bak atmayacağım bak. Öl öl öyle ulti atacağım. Öyle öyle ulti atacağım. Abi şimdi gel ultiye gel. <laughs> Yok bırak, elden ayaktan düştüm bırak. Elden ayaktan düştüm.
<laughs> Que da hora.
Bak yine yaptı aynısını bak. Sikeceğim şimdi.
Onun anasını siktim ama ben. Ne yapıyorum lan ben?
Gel gel.
Woohoo! Yandı, yandı buralar. Hadi bakayım.
뭐 있어? 뭐야? 나 아무, 아무것도 없네.
Ben bir tane Q Bloklasam Word.
Aha bu ne yapıyor? Trollüyor lan o. Aha. E... Galio nereden geldi? Ben hiç Galio'yu görmedim. Galio banlayacağım ya. Sen ölme lan bu arada, oyun bitmez.
Bak. Bu yüzden Zoe banlıyorum abi işte.
Ben leşim oğlum, yanımdaki support çok iyi oynuyor şu an. Özür dilerim. Bir daha Rogusuz T R'de elli kere oynarsam anamı siksinler. Orospu çocuğum ki bir daha oynarsam piçim ya. Rogusuz beni var ya, Rogusuz T R'de bot lane oynatanın götünü sikeyim ya gerçekten.
야 여기까지. 야수도 없네. 뭐 끊을 게 없다고. 나 설마 야. 아. 후. 오 센스.
Get fucked ya. Get fucked.
Çocuğun ayağı kaydı.
Oğlum ananı bir, bir, What?
Kulaklarınız için özür dilerim ama. Yani.
Kaçar mıyım? Kaçamam.
Aman aman.
Olur şu an şuraya.
Basacaklar.
Aynen, aynen. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya da şurada basacaklar zaten.
Bir dakika, Pentam var.
Hop öldü.
Sakin ol Pentam var. Bak bu da basacak.
Ya.
Random bak, random
O da, o da buraya gidiyor ya, inanılmaz.
Aynen, Aynen. Bak şimdi buraya gelecek, o da basacak.
Ben de ben de ben de o çocuk ben de.
Şuraya çek, buraya çek, buraya çek. Öldü. Öldü. Şu da öldü. <laughs> O da öldü. Vur.
Var, var, var.
Abi
Baba çok iyi diyor.
Timo Honor beyler.
Buna hasarım yetiyor mu acaba? yüz yirmi. Ananı s- Bir dakika. Bu kötüydü bu arada. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü dikkatim dağıldı. Siz yapmayın diye. Fuck.
Bence ben bu chat'i sub moda alayım. Kimse konuşmasın. Nasıl? <laughs>
You think I miss smites?
Okay, I'm running. I'm gonna die to the Rengar. Oh god, there's no turret. No.
Oh, he's gonna kill us all. Don't worry, I'll knock him out.
Oh my god, wait. How did you know?
Mert lan. Theokoles için zaman duruyordu. Senin için de zaman dursun kardeşim. Ama böyle de durmaz ya. Aa durdu lan.
Çaldım.
Helal.
Of.
Helal lan. Stas. Helal lan Mert. İşte gerçek fare gücü. Her
Peynir gibi yedi baronu.
Nereye gidecek abi? Bence çıkıp beni tutmamız lazım. Sonya bas, Sonya. Sonya bas, Sonya bas. Kaç, kaç. Nefes al, nefes al. Bu tarafa, bu tarafa. Biz daha ölmedik ulan. <laughs> Ya bırak peşimi ya. Mutant. Ah be, doşsam kaçar mı? Doşlayamadım abi.
Fena etti, alta fight'a giriyoruz, sana yakınım. Geldim, geldim, bana oyna, bana oyna. Bir tur bana gel, bir tur bana gel.
Çok güzel yedin abi. Zoe geliyor ya. Yukarı kaçmayın abi, Zoe geliyor. Çok iyi abi.
Bana gel. Abi, aldık, gel gel gel, çık çık çık. Gel.
İnsanlar okuyor o yorumları. Bir de kanal sahipleri kalp bırakıyorlar o yorumlara. Böyle çıldırıyorum evde. <laughs> Çıldırıyorum evde ya. Böyle bakıyorum. Ana sayfama düşüyor. Levo yeni sevgili yapmış. Daha video upload olalı yirmi dört saat olmuş. yüz k izlenme almış. Altında sikiş! Sikiş! <laughs> Ya bir dur! <laughs> Bir dur! Bir dur ya, bir dur oğlum, bir dur ya. Bir dur lan. Oğlum anladım, ergensiniz yani.
Melih izliyor mu?
Kamera değiş, yukarı al. Oğlum aldım ya, daha nereye alayım? Allah aşkına nerede lan kameram? Bakıyorum şu an. Nereye alayım kanka? Al. Al Allah aşkına he. He.
Ya.
Prove yourself and rise, rise. Make 'em remember you.